Evet, uçmadan önce enerjimizi toplayalım önce. Hadi bakalım. Bol bol enerji toplayalım ki daha uzağa atlayabilelim. Haydi Komutan Roblox. Arkamda da petlerimle beraber. Petler siz de yardımcı olun hadi bakayım. Siz de boş durmayın, toplayın, enerji toplayın. Toplayın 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 toplayın. Allah oğlum bir sürü de enerji varmış burada. Bunların hepsini toplayalım. Bunların hepsini toplayalım ki daha uzağa atlayalım. Haydi bakalım, topla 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 topla. Evet. Gayet güzel arkadaşlar. Bunları da alayım. Şu sarıyı da alayım. Evet, şunları da alalım. Çok güzel. Şunları da alıp sonra uçuşa geçelim. Haydi bakalım, hazır mıyız? Haydi Komutan Roblox, ilk atlayışımızı yapalım. Evet, şunları da alıp atlıyoruz. Uç bakalım. Allah, nereye gidiyorum abi? Anam. Abi nereye geldim lan? Anam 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 lan anam. Ne kadarmış lan? Abi dört yüzü geçtim vallahi. Anam. Vallahi yolu yarıladım. Haha, süper. Çok iyi bir atlayış yaptık arkadaşlar. Bugün en uzağa uçma yarışması yapıyoruz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Videolarımı beğenin. Bildirimleri de açın. Ben de en uzağa atlamaya çalışayım. Hadi bakalım. Haydi Komutan Roblox devam edelim. Tekrar enerji toplayalım. Enerjileri bol bol enerji toplayalım arkadaşlar. Ondan sonra da uçuşa geçeceğiz. Haydi bakalım. Anam oğlum her yer enerji dolu lan anam. Bunların hepsini toplamam lazım benim. Bunların hepsini toplayayım abicim. Hepsini toplamam lazım. Anam nerede lan? Ha? Oho anam. Vallahi gözüm doymuyor. Hepsini toplamam lazım arkadaşlar. Bunlar yetmez. Hepsini alayım. Hepsini hepsi. Hepsi benim bunların. Hepsi benim. Hepsi benim bunların. Şu sarılar. Şu sarılar önemli. Büyük sarı olanlar daha çok enerji veriyor arkadaşlar. Onları da almak lazım. Bol bol onlardan toplamak lazım sanırım. Evet hadi şunları da alalım. Şunları da alalım. Alalım. Komutan Roblox. Evet evet evet. Hadi şimdi uçalım. Bir daha uçalım bakalım. Bu sefer nereye gideceğiz? Allah anam bu hız ne böyle? Abi nereye geçtim? dört yüzü de geçtim. Anam beş yüz beş yüz hadi lan. Hadi be, dört yüz yetmişte kaldım valla. Gene de gayet iyi bir atlayıştı arkadaşlar. Biraz daha enerji toplayıp tekrar atlayalım. Hadi bakalım. Hepsini toplayayım. Hepsini toplayayım. Bunların hepsi benim. Bunların hepsi benim. Hadi bakalım şu sarıyı alayım. Şu sarıyı kaçırmamak lazım. Onlar daha çok enerji veriyor. Sarılar önemli. Sarılar önemli. Hadi bakalım bir daha uçalım. Uç Komutan Roblox. Allah anam oğlum vallahi jet motorumu taktım. Ne yaptım ben? Hadi lan beş yüze ulaştım. Anam vallahi beş yüz. Yok lan dört yüz seksen sekizmiş. Tüh be. beş yüzü göremedik, az kaldı. Ama çok az kaldı beş yüze. Komutan Roblox sonunda başaracak. Şu anda ikinci sıradayım arkadaşlar. Bakalım biraz daha güç toplayalım, sonra bir daha atlayalım. Evet, ortalığı sildik süpürdük. Enerji bırakmadık arkadaşlar ortalıkta. Hepsini topladım sanırım. Hadi bakalım bir daha atlayalım. Bir daha atlayalım bakalım bu sefer beş yüzü görecek miyim? Anam uçtum uçtum resmen uçtum arkadaşlar. Nereye geldim lan? Mars'a falan geldim herhalde. Evet. beş yüz on bir çok güzel. Şu anda hala ikinci sıradayım. Ha, süper. Ama birinci olmam lazım. Birinci olmam lazım benim. Birinci olmam lazım. Hadi bakalım. Biraz daha toplayıp tekrar atlıyoruz. Haydi bakalım. Evet, sanırım yeterince topladık arkadaşlar. Dur şu sarıyı da alayım. Artık uçuşa geçme zamanı. Uçalım bakalım. Haydi Komutan Roblox uç bakalım. Bu sefer nereye gideceğiz? Haydi uç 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 uç. Allah abi anam. Oğlum süzülüyorum resmen gökyüzünde. Nereye geldim lan? Bu ne abi? Oo, beş yüz yetmiş altıya ulaştık arkadaşlar. Daha ne olsun ama hala ikinci sıradayım. Hala ikinci sıradayım. Acaba birinci sıraya yerleşebilecek miyim arkadaşlar? Birkaç deneme daha yapmam lazım. Hadi bakalım biraz daha enerji toplayalım, sonra bir daha atlayalım.
Evet, bu sefer daha çok topladım. Bu sefer daha çok topladım. Artık gidip atlayalım. Artık gidip uçma zamanı. Uç Komutan Roblox. Hadi bakalım. Oo, anam biri beni durdursun. Biri beni durdursun. Anam altı yüz mü? Yok artık, altı yüz yirmi üç. Ama sıralama değişmedi. Hala ikinciyim, tüh be. Tüh be, hala ikinciyim be. Acaba birinci olabilecek miyim arkadaşlar? Birinci olabilecek miyim? Bir daha deniyoruz. Hadi toplayalım gücümüzü. Biraz daha enerji toplayalım. Ondan sonra atlayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bayağı topladım şu anda. Enerjiyi bayağı bir topladık. Artık uçabiliriz. Haydi bakalım Komutan Roblox, uç bakalım nereye kadar uçacağız. Uç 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 uç. Daha uzağa, daha uzağa, daha uzağa. beş yüze geç, beş yüze geç, altı yüz. Evet anam altı yüze geçti. Anam. Kaç oldum be? Anam altı yüz yetmiş yedi mi? Abi rekor kırdım. Gerçekten kendi rekorumu kırdım arkadaşlar şu anda. Ama hala ikinciyim, hadi be. Tüh be lan, niye ikinciyim hala ya? Abi birinci olamayacak mıyım be? Birinci olamayacak mıyım? Neden birinci olamıyorum ben anam? Bu sefer son. Bu sefer son kez deniyorum. Bu sefer son kez arkadaşlar. Oldum oldum, olmadım bırakıyorum. Hadi bakalım. Enerji toplamaya devam ve atlayalım. Evet, bayağı bir enerji topladık arkadaşlar. Artık atlama zamanı geldi. Atla Komutan Roblox, uç bakalım. Uçalım bakalım nereye gideceğim, hadi lan. Hadi oğlum be. Hadi be aslanım be, nereye geldim? Anam oğlum yedi yüzde geçtim vallahi. yedi yüz yirmi yedi mi? Oho. Süper arkadaşlar. Vallahi kendi rekorumu kırdım. Ama hala ikinciyim. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Demek ki ancak buraya kadar gelebiliyoruz. Fazla çalışmak lazım. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.